Cumhurbaşkanı adaylığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bir Meral, bir Kemal.
Kemal, tamamdır. Peki neden Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani yirmi yıldır artık bu e, iktidarın e, değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Değişim şart diyorsunuz.
E, değişim şart. E, yaptıkları ortada, yapamadıkları ortada. E, bir değişimin olması, bir kan değişiminin olması gerektiğine inanıyorum.
Peki şimdi siz Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz. Ancak mesela diğer adaylara da baktığınız zaman ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim ama Erdoğan alma ihtimali daha yüksek, Muharrem İnce'nin Sinan Oğan alma ihtimali daha yüksek diyor musunuz? Yoksa Kılıçdaroğlu'nun alacağını inanıyor musunuz?
Yani şimdi şöyle, e, Muharrem İnce'nin Türk insanı, Türk vatandaşı her zaman duyarlıdır. E, Muharrem İnce'nin oyu şu anda yüzde beş gibi gözüküyor. Fakat son bir hafta, son iki üç gün bunun çok daha düşeceğine inanıyorum ve Kılıçdaroğlu'nun ilk turda alacağına.
Peki Sinan Oğan sizce kaç alır?
Yani Sinan Oğan şimdi iki gibi gözüküyor. Ee, bir veya iki.
Peki şimdi Muharrem İnce'de bir erime var dediniz. Bu oy C H P Millet İttifakı'na mı gider, AK Parti Cumhur İttifakı'na mı gider, yoksa Sinan Oğan'a mı yansır? Nasıl düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, beş milyon e, gencimiz e, ilk defa oy kullanacaklar. Bu gençler arasından e, Muharrem İnce'ye oy gidiyor. E, bu gençler mutlaka duyarlılıklarını koruyacaklardır, bulacaklardır ve e, Kılıçdaroğlu'na döneceklerdir son bir hafta.
Son şeyde dönerler.
Döneceklerdir, döneceklerdir. Yani ben hatta şöyle söyleyeyim, Kılıçdaroğlu'nun yüzde yetmişe kadar çıkacağını düşünüyorum.